Baby, I just wanna love who you really are.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan, Oyun Vakti kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, FIFA Mobile'de yeniden paket açılımı videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. E, bugün sizlerle birlikte etki paketi e, açacağız arkadaşlar. İki tane, birini ben açacağım, birini de Batuhan kardeşim, kanal ortağım açacak arkadaşlar. E, bakalım neler gelecek. Şu an ekranda gözüken etki oyuncuları, bu haftanın etki oyuncuları arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İnşallah bunlardan birini çıkarma imkanımız, şansımız olur. Ee, benim gönlümden geçen tabii ki de Emre Belözoğlu'dur. Ee, yani, e, bakalım kim çıkacak. Ee, İnşallah güzel bir paket açılımı videosu olur. Haydi bakalım paketlerimize geçelim. Like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. İyi seyirler dilerim. Evet beyler, oyuna geldik. Hemen ee, mağazamızdan ee, girelim ve paketimizi hemen açalım. Evet, bu arada biraz hastayım beyler. Ee, eğer sesim kötü geliyorsa, size ulaşıyorsa kusura bakmayın, özür diliyorum. Ve hemen paketimizi açalım. Bakalım kimler gelecek. Pascual eski. Sol orta saha. Fabio sol bek eski. Ortiz eski. Olcay Şan yine eski. Hurtado yine eski. Haydi yenilerden bir tane, yenilerden Mossoro eski. Emre Belözoğlu beyler. Gönlümüzden geçen geldi. Gördüğünüz gibi Emre Belözoğlu'muz geldi. Bakalım bu hafta sonu nasıl oynayacak? Güzel oynarsa bakalım kaç artacak. Bunların videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Bu haftanın etki oyuncuları kaç artacak, bunları e, göstereceğiz. Emre Belözoğlu'muz geldi. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi de Batuhan kardeşimin, kanal ortağımın açtığı paketlere geçelim. Evet beyler, hemen e, Batuhan kardeşim paketine geldik. E, etki paketine. Bakalım bana e, Batuhan'a neler çıkmış görelim. Kamano eski gelmiş yine. Gelson Martins. Hadi bakalım, inşallah bir yeni çıkar. Trejo yine eski. Bakayoko, Gayle, Bunun ismini okuyamayacağım. Reyes gelmiş arkadaşlar. Seçkin oyuncu. Ee, eskilerden olsa bile seçkin gelmesi olsun dedirtiyor yine. Reyes eski geldi yine. Yine eski geldi. Hurtado eski. Hurtado pardon, özür diliyorum. seksenlik stoper Reyes geldi arkadaşlar. Seçkin oyuncu. Ama diğer etki oyuncuları hep eskilerden. Maalesef yeni çıkmamış Batuhan'a. Bir tane bir seçkin bir e, etki oyuncusu çıktı, Emre Belözoğlu. Evet arkadaşlar, paketlerimizin sonuna geldik. İki paket açtık bugün sizlerle birlikte. Güzel bir paket açılımı oldu neredeyse. Ee, evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu tür videoların veya paket açılımı videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.